Dinde baş gibidir. İnsan vücudundaki baş ne ise namaz da dinde aynen onun gibidir. Namaz olmadı mıydı diğer hiçbir şey olmaz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem El fergu beynena ve beynehumus salah buyuruyor. Yani onlarla bizim aramızdaki, onlar kim? İnanmayanlar, kafir tayfası. Onlarla bizim aramızdaki fark namazdır buyuruyor. El fergu beynena ve beynehumus salah. Onlarla bizim aramızdaki fark namazdır. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Femen egâmeha egâmet din. Kim namazı ikame ederse, yani kılarsa, gereğince hakkıyla kılarsa, o dinini ne yapar? Ayakta tutar. Ve men terekeha, kim terk ederse hedemet din, dinini yıkar. Yani Efendimiz buyuruyor ki, kim namaz dinin direğidir. Kim namazı hakkıyla ikame ederse, kılarsa dinini ayakta tutar. Kim de namazı terk ederse dinini maazallah yıkar. Kardeşlerim, namaz Allah yanında çok sevgili bir ameldir. Yani bana sorsanız deseniz ki hocam Allah'ın yanında en sevimli amel hangisidir? Namazdır derim. Namaz. Namaz o kadar sevimlidir ki Allahu Teala Azze ve Celle namaz kılanları o kadar çok seviyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu halinden bunu çok iyi anlıyoruz. En son ahirete irtihal hastalığında idi. Son derece yüksek bir ateşi vardı sevgili Peygamberimiz. Hazreti Ayşe-i Sıddika radıyallahu anha validemizin dizine başını koymuş, o şekilde yatıyordu. Ayşe validemiz de bir taraftan suyla, bezle onu terini vesaire siliyor, serinletiyordu. Bir ara bayıldı. Ayıldığı zaman buyurdu ki, ashabım namazı kıldı mı?
Fakat biraz sonra bir daha bayıldı. Tekrar ayıldığı zaman ne buyurdu biliyor musunuz? Namaz dedi, namaz. Namaza dikkat edin. Namaza dikkat edin dedi Allah Resulü. Bir de emriniz altındakilere dikkat edin. Emriniz altında, yani sizin mahiyetinizde çalışan işçiler olabilir, efendim aileniz olabilir, çoluk çocuğunuz olabilir. Sizin emrinizdeki olanlara dikkat edin, onların haklarına dikkat edin. Bunu o kadar çok söyledi ki diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh Hazretleri. Bunu rivayet eden o. Başkaları da rivayet ediyorlar. O kadar çok söyledi ki artık takati kesilmişti Resulullah'ın. Takati kesilmişti. Sesi çıkmıyordu. Hala ağzının içerisinde namaz, namaz, namaz diyordu. Namaz. Kardeşlerim, namaz da bizim idrakı içerisinde olduğumuz kadarı bizim olur. Biz namazda Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Fakat aklımız gidiyor başka taraflara. Hepimizde bu oluyor yani. Tarlaya, bağa, bahçeye, eve, ocağa, çoluğa, çocuğa. Yahu Allah'ın huzurundayım ya. Bir kere şöyle bir kendime çeki düzen vermem lazım değil mi? Vermemiz gerekiyor. Bu durumda da iki şeyi ben size tavsiye ederim. Birisi, helal yiyip helal içmeye dikkat ediniz. İkincisi, abdestinizi çok güzel alınız. Çarçabuk abdest almayınız. Mutlaka abdestinize özen gösteriniz. Onu gayet güzel alınız. Abdestiniz ne kadar güzel olursa namazınız da o kadar güzelleşir. O kadar güzelleşir. O açıdan bu iki şeye dikkat edin. Üçüncü olabilir, dördüncü olabilir. Ama Peygamber Aleyhisselamlara Allahu Teala'nın şu emrini hiç unutmayalım.
Sizler helal yiyiniz ve salih ameller işleyiniz. Bu emir bize de şamildir. Helal yiyiniz ve salih amel işleyiniz. Allah Azze ve Celle önce helal yememizi emrediyor, sonra da bakın önce helal yiyiniz diyor, sonra salih amel işleyiniz diyor. Demek ki salih amel işlemenin yolu helalden geçiyor. Helalden geçiyor. Bir de dışarıda bizi en çok aldatan şeylerden birisini daha söyleyeceğim ve bitireceğim. O da gıybettir, dedikodudur. Şimdi birisini hırsızlık yaparken görürseniz mani olmaz mısınız? Mani olursunuz. Ne yapıyorsun sen? Bu adamın malını sen mi kazandın da sen çalıyorsun dersiniz. Allah korusun birisini zina ederken görürseniz ona kızmaz mısınız? Kızarsınız. Ama her ne hikmetse gıybet yapana kimse kızmaz. Ben sakalımla, bu sakalımla gıybet yapsam herkes dinler. Yahu bir tanesi de demez ki ya utanmıyor musun sen bu sakalla gıybet yapmaya demez. Demez. Halbuki gıybet de büyük günahlardan biridir. Amellerimizi yiyip bitiren ateş gibidir, kor gibidir. Kor gibidir. Bir taraftan biz amel ederiz, bir taraftan da maazallah gıybet edersek, o gıybet bizim amellerimizi ne yapar kardeşlerim? Yer bitirir. Namazda okuduğunuzda dikkat ediniz. Anlamlarını düşünerek okumaya çalışınız. Anlamlarını ne kadar düşünerek okumaya çalışırsanız dışarıdan biraz daha içeri girersiniz. Yani bedeniniz namazda, aklınız başka yerlerde olmaz. Olmaz. Allah-u Teala Celle Celaluhu ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu iki cihanda bizleri sevdiği kullarından eylesin. İnşallah. El Fatiha.